Ayrıldıktan sonra geçmiş zaman aşıkları gibi seni kalbime gömdüm Muazzez. Altında yatır olan araziden farkı yok şimdi. Yeni bir aşk inşa edemiyoruz. Tam başlayacak oluyoruz. Senin yattığın yere denk geliyor. Dozerler çalışmıyor, kepçeler kırılıyor. Gelen korkup kaçıyor. Olmadı. Çok denedim. Ruhumda bir şehir efsanesine dönüştün resmen. Utanmasam arada bir görünüyor diyeceğim. Bütün kadınların arkasından beyaz elbisen ve ifadesiz gözlerinle sen çıkıyorsun sanki. Orada değilsin, biliyorum. Ama ne zaman bir kadına sarılacak olsam orada gittiğin kapının eşiğinde durup dik dik suratıma bakıyorsun. Tövbe deyip çekiyorum elimi kadının üzerinden. Tövbeyi duyan tekmeyi basıp kaçıyor Muazzez. Hakan anlattı. Onların eski evin arkasında da varmış yatır. Sabahları abdest almaya geliyormuş. Geldiğinde hazırda bulunsun diye ibrikle su bırakıyormuş annesi bahçeye. Yere seccade seriyor, tesbihleri yanına diziyormuş. Korku böyle bir şey Muazzez. İnsana her şeyi yaptırır. Bunu bir aşıklar, bir de inananlar bilir. Hazır ol da bekleyip ya gelirse diye bahçeye abdest suyu bırakıyorsun, ya dönerse diye tedariği elden bırakmıyorsun. Gel gör. Bizim evde de her şeyi bıraktığın gibi. Bir şey değiştirmedim. Değiştiremedim. Gelirsen diye terliklerini kapının ağzına bıraktım. 2 senedir ayaklarını bekliyorlar. Ayna yüzünü, bardak dudağını, ellerim saçlarını, pencere gözlerini bekliyor. Mutfakta, banyoda, koridorda, kitaplarda, tabaklarda, kapının kolunda bile yokluğunun izi. Sen seversin diye Antep fıstıklarını masanın üzerinde bırakmıştım. Dün gece bir onlara baktım, bir kendime. Çok fena saldık kendimizi canımın içi. Çık gel karanlığından da topla bize. Fakat hakkını teslim edeyim, çok muhterem zatmışsın Muazzez. Hani tabelanı yaptırıp göğsüme assam, desem ki burada bir muhterem zat yatıyor. Seni bekleyen kollarıma çaput bağlarlar. Gözyaşlarıma dilek taşları atarlar yani o derece. Gelene geçene seni anlatıyorum. Arkadaşlarımı aşktan soğuttun. Dilimin tesbihi oldun. Tekke ve zaviyeler kapanalı hani oldu? Senin ziyaretgahını kapatamadık gitti. Sabah akşam sendeyim. Çok fena çarptın beni be Muazzez. Hakanlar taşınmışlar bak o evden. Annemi yatırım başından eve sokamaz oldum. Her gün dünyanın dileğini diliyor. Gerçekleşmezse, hoş tutmuyorsunuz muhteremin gönlünü. Sizin yüzünüzden kabul olmadı, deyip bize sarıyordu.
Sonunda babam sattı evi. Dedemlerin üst katına taşındık dedi. En azından altımızda anamla baban yatıyor. Git ne dileyeceksen babandan dile demiş Hakkı amca. Evin altında yatır olsa kalkıp taşınırsın tabii. Gittiğin yere de seninle gelecek değil ya. Ama işte sevgili gönülde metfun olunca bırakıp gidemiyorsun be Hakkı amca. Söküp atamıyorsun. Kalbin de kabrinde nakli mümkün ama aşkın nakli olmuyor. Çok denedim. 2 yıldır her yolu denedim. Etrafına tel örgüler çektim, kapına teller bağladım. Her gün sana bir Fatiha yolladım. Olmadı. Ama alıştım Muazzez. Bundan sonra yokluğunla geçecek zaman. El pençe divanım huzurunda. Sana tahsis ettik yürek denilen arsayı. Koy, incin top oynasın. Koy anılar cirit atsın. Anladım. Sensiz bana bu dünya dar. Kabulümdür. Kalbimin senin gibi bir yatırı, birlikte geçen yılların kadim bir hatırı var.